Ya harbiden bu kedi çok sevimli. Sürekli ders öğretiyoruz da arada bir böyle kedi medi de çekmek lazım. İnsanlar sıkılabilir yani bu kadar konu görmekten. Evet. Pozitif enerji getiriyor hayvanlar gördüğünüz gibi. Hayvanın bakışlara bak. Pis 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 pis. Gel. Bak biraz ısınmaya başladı. Başlangıçta çok kaçıyordu. Evet. Yani pozitif enerji edinmek için arkadaşlar böyle kendinizi iyi hissetmeniz için hani böyle ilham kaynağı olarak hayvanları kullanabilirsiniz. Yani kullanmak derken <laughs> pardon. Yani hayvanlar size pozitif enerji getirir. Bazen insanlar yerine onlarla sosyalleşebilirsiniz. Çünkü insanlarda risk faktörü var yani. İngilizce'de aura mi diyorlar ona. Yani insanlarla olan iletişimde risk faktörü yüksek ama hayvanlarda daha düşük. Bu kedinin mesela size zarar verme ihtimali çok düşük ama hayvanlarda bu faktör hep büyüktür. İnsanlarda yani. O yüzden hayvanlardan biraz pozitif enerji edinmeye çalışın. İçinizdeki negatif enerjiyi bu şekilde atın. Gel pis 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 pis. Gel. Gel. Hmm, mesafeyi koru diyor. Bak kedinin mesajı çok net. Ben seni çok iyi anladım kedicik. Pis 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 pis. <laughs> Gözlere bak ya. Pis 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 pis. Gözlere bak. <laughs> Tamam tamam, problem yok. Hayvan ama harbiden hiç böyle şey, prensibinden vazgeçmiyor yani. Belli bir belli bir mesafeden sonra.